Merhabalar, yatırım ve finansa hoş geldiniz. Ben Talha Göktaş. Bugün sizlerle beraber 10 adet hissemizi ve endeksimizi inceleyeceğiz. Aracı kurum dağılımlarına bakacağız. Çünkü çoğu kişi Twitter'da arıyor, işte farklı sitelerde aracı kurum dağılımı ne, derinlik ne, oraya bakayım, buradan bilgi almak istiyor. Çünkü bu tür veriler parayla satılıyor biliyorsunuz ki. Ben sizlere bu videoda bu verilerin hepsini göstereceğim. Ayrıca hisselerimizin teknik görünümlerine bakacağız. Olabildiğince her gün atmaya çalıştığım bir seri olacak. Sizden ricam da bu seriye koymamı istediğiniz hisseleri arkadaşlar belirtmeniz yorumlarda. Ayrıca beğenileriniz ve bunun dışında katıl üyeliklerinizle bana destek vermeniz beni mutlu ediyor. Endekse çok girmiyoruz ki saat 6 videosunda da endeksten bahsetmiştik aslında biraz. Şu an hala piyasalarımızda tam bir toparlanmadan bahsedemiyoruz. Piyasalarımız net bir şekilde toparlanmış sayılmaz. Hala negatif sinyal söz konusu. Hatta bu Eylül ayı geçmediği sürece piyasalarımıza tam toparlanma ve hacim gelmediği sürece 9500 riski de 8700 riski de devam edecek. Bakın ben bunu daha önce söyledim. 8700'e gelecek demiyorum. 8700 risk devam edecek diyorum. Ve bu risk varken yatırımcı yüksek oranlarla parayı piyasalara koymaz. Özellikle küçük yatırımcıdan bahsediyorum. Diyeceksin büyük yatırımcı koyar mı? Tabii ki koyar büyük yatırımcı. Niye koyar? Bunlar enayi mi diyorsun? Hayır. Bunlar sana para koymaya başladığında 8700'e düşmez ki. 8700'e düşüp düşmeyeceğini, artacağını, 9400 mü, 10500 mü, 11000 mi, 12000 mi? Bunu belirleyen kişi yabancı büyük yatırımcı veya Türk büyük yatırımcılar. Yerli büyük yatırımcılar. Bıyıklı yatırımcı, bıyıklı yabancı. Bunların dediği olduğu için zaten bunlar paraya koymaya başladığında bu risk ortadan kalkacak ve küçük yatırımcının da gelişle beraber tekrar büyük bir rallinin gelme ihtimali olacak ki ben bunu Ocak Şubat ayları gibi bekliyorum. Genel olarak endekste dediğim gibi hala büyük bir yükselişten bahsedemeyiz. Şimdi çok uzatmadan arkadaşlar hisselerimizin tek tek teknik görünümlerine geçeceğiz. En sonunda aracı kurum dağılımlarına tek tek bakarız. Bir teknik görünüm, bir aracı kurum. Neyse, şimdi Türk Hava Yolları'na baktığımızda 296 TL seviyesinde bir düşüş görüyoruz. RSI ve CCI seviyelerimiz şu anlık negatif sinyaller vermiş durumda. Bununla beraber MACD seviyesi tarafında da negatif bir görünüm burada görüyoruz. Sadece bunlar değil. Kaufman'ın altında bir kırış yaptık. 2 gündür arkadaşlar Kaufman bölgesi altında kapanış yapıyoruz. Bu bizim için sıkıntı. Üst Bollinger Band'da bir toparlama sinyali gelse bile bugün hala bir yükselişten bahsedemeyiz. Hatta dün de 296 seviyesine gelebileceği hakkında konuşmuştuk. Şimdi şöyle konuşuyorum. 292 TL seviyesine kadar belli bir geri çekilme ihtimali var.
Hatta şurada VMA seviyesine bakalım hızlı bir şekilde. VMA'nın da arkadaşlar altına inmiş durumdayız. Hatta bayağı sert bir şekilde altına indik. Bu da 292 seviyesine kadar düşüşün gelebileceğini kanıtlıyor. Süper trendimiz ne kadar pozitif görünümde olsa bile 281 seviyesinde fark etmez arkadaşlar. Sadece tüm negatifliklere karşı tek süper trend verisi bize yetmez. Baktığımızda şimdi aracı kurum dağılımına Deniz, TEB Yatırım alış tarafında, diğer QNB, Piramit Global çok fazla almamış ve diğer %31'lik pay alışı var. Bunun dışında Bank of America, Yatırım Finansman, İş, HSBC satış tarafında ve diğer pay satışı var az miktarlarda. Şunu anlıyoruz. Deniz, TEB Yatırım, aynı şekilde özellikle TEB Yatırım başta olmak üzere BOFA'nın ve Citibank'ın kullandığı aracı kurumlar listesinde arkadaşlar. Deniz ve TEB alıp BOFA Yatırım Finansman satıyorsa ki işi buraya alamayız. İş ayrıca satmış olabilir. Türk Hava Yolları'nın belli bir süre daha yükselmesini istemeyen bir grup vardır. Peki bizim burada yapacağımız olay ne? Hemen size burada yapacağınız olayı söylüyorum arkadaşlar. Hissemiz 310 TL üzerinde kalıcılık sağlamadan kısa vade işlemlerden, yani 1-2 aydan bahsediyorum, kısa vade işlemlerden uzak durmanız. Diyeceksin ki trade yapılır mı? Daha bir 1-2 haftalık tabii ki yapılır. Trade'de bir sıkıntımız yok. Uzun vade yapılır mı? Daha 1-2 yıllık. Uzun vade içinde kesinlikle ya bırak 1-2 yıl, 8-9 ay için bile ben makul fiyat olduğunu düşünüyorum. Sadece şu Eylül ve Ekim aylarından emin değilim. Eylül ve Ekim ayları için hala pozitif sinyaller verilmiş sayılmaz. Tüpraş tarafına geldiğimizde Tüpraş da bizim için gayet önemli bir hisse. Aşırı sert düşüşler yaşadı son günlerde. 162 TL seviyesine kadar düşüşünü yaşadı. Hatta bununla ilgili ya pazartesi ya salı bir konuşma yapmıştım sizlerle. Dedim ki arkadaşlar ilk 10 gün almanıza gerek yok. Neyi bekliyoruz biz? Kesinliği yok. Tüpraş'ın temettü tarihinde yükselmesini bekliyoruz. Ama oraya parantez açmıştım. İlk 10 gün almanıza gerek yok. Piyasa çok hacimsiz. Alacaklarsa bu hisseye bakın kesin değil yükseltmeleri. Alacaklarsa bile daha 5-6 gün kaldığında temettü tarihine veya bir hafta kaldığında almaları daha makul. Tüpraş bugünü Kaufman'ın altında kapattı. 164 seviyesinin altında. Bununla beraber RSI, MACD, CCI hareketli ortalama verilerimiz de sıkıntılı seviyelerde şu an arkadaşlar. Hatta şurada bir yanlış yaptık, hemen düzeltelim şunu. Bu verilerimiz de şu anda gayet sıkıntılı seviyelerde, bizi sıkıntılı durumlarda sokuyor. Diyeceksin ki üst Bollinger Band yükseliyor ama alt Bollinger Band yükselmiyor arkadaşlar. Yani hissemizin hala Tüpraş tarafında 161 TL seviyesine kadar düşme ihtimali var. Diyeceksin ki 162 TL seviyesi sıkıntılı mı bir iki ay içerisinde? Ben 162 TL seviyesine sıkıntılı diyemem. Bir iki ay içinde demem. Trade için sıkıntılı bence. Çünkü çok yakın bir noktada direnç noktası. 1-2 ay için mantıklı, 1 yıl için mantıklı, 2 yıl için mantıklı ama öyle bir anda istediğin getirileri vermeyecek ki hedef fiyatlarda da bunu gördük arkadaşlar.
Ne? Tüpraş'ın bir yıllık hedef fiyat beklentisi %45 %50 civarı. Hadi %55 civarında. Öyle büyük rally zaten beklemiyoruz biz. VMA seviyelerine baktığımızda VMA seviyesinde altında işlem gördüğünü görebiliyoruz şu an hissemizin. Yani bir gün daha bakın. Yarın arkadaşlar hisse kendini 166 TL bandını atamazsa, yani %2,5'luk bir yükseliş yapamazsa 161 TL 160,7 seviyelerine kadar geri düşme imkanımız söz konusu. Süper trend verilerine baktığımızda ne kadar pozitif bir sinyal verse bile süper trend tek bize arkadaşlar daha çok sanki 161 TL bandına deyip oradan tepki yükseliş yapabileceğini söylüyor. Bizim amacımız şu anda 166 TL bandı üzerinde kalıcılık sağlamasını istemek hissemizde. O seviyeler bizim için daha makul. Daha kesin kazanç isteyenler de 177 TL seviyesinin geçilmesini bekleyebilir. Aracı kurumlarda Garanti, İş, Vakıf, Deniz, Ziraat alırken diğer payın alışı gayet güzelken Ünlü, HSBC, BOFA, Tera, Global gibi %100 oranla bakın 5 aracı kurumda tahtacı aracı kurumlar. Hisseyi düşük tutmak istiyorlar. Bununla beraber ay sonunda bu sattıkları malları daha ucuzdan toplama imkanları var. Panik yapacak bir durum olduğunu düşünmüyorum. Coca-Cola tarafına geldiğimizde Coca-Cola bizim için gayet önemli bir hisse. %1'lik bir artış yaptı. Genel olarak bakın size bu tarihlerde 2-3 Eylül'de söylediğim şey hala gerçekleşiyor. Ya 2 Eylül'de ya 3 Eylül'de bir videomda size şunu demiştim. Coca-Cola için yatay sinyal geldi ki 2 gündür bu yatay sinyal devam ediyor. Hala mevcut seviyelerimizde evet RSI ve CCI minik yükselişler yapabilir deniyor ama 66 veya 67 TL seviyesine kadar gelebilir deniyor. Yine bu 65-67 TL seviyelerinde belli bir süre yatay seyirde gidecek gibi bir sinyal var. Öyle hemen RSI, CCI, MACD hareketli ortalamalar pozitif oldu diye uçacak kaçacak demeye gerek yok. İlk başta 67 TL bandı bölgesinde 65-67 arasında yatay bantta gidecek gibi bir sinyal veriyor şu anda Coca-Cola hissemiz. Diğer sinyallerde süper trend verimiz baktığımızda 65-90 seviyesindeki 66 sonrasında süper trendinde pozitifleşmesiyle beraber 66 seviyesi kırılırsa 67 TL seviyesinde gözükme ihtimali gayet yüksek gözüküyor. Baktığımızda bugün İş ve Akbank gibi iki önemli aracı kurum Coca-Cola'yı toplamış. Yani evet Ünlü, Deniz, QNB, BOFA, Global gibi ve diğer pay gibi tahtacıların tamamı satmış. Bu tahtacılar tam liste bakın. Yani bu Tüpraş'a baktığımızda Tüpraş arkadaşlar burada Tera ile Deniz yer değiştirmiş sadece. Yoksa tahtacıların tam listesini burada görebiliyorsunuz. Yatırım finansmanı da koy size tam bir tahtacı grubu olsun. Coca-Cola buna rağmen iş ve akla uzun vadede sağlamlığını koruyor.
Birileri bu hisseyi düşürdü. Özellikle BK içerisinde biraz daha politika faizi indirimleriyle beraber belki Aralık ayında Coca-Cola tarafında yükselişlerin tekrardan başlama ihtimali gayet yüksek gözüküyor. İlerleyen dönemlerde artışa geçecek ve tekrardan 80 TL bandına gelebilecek bir hisse durumunda ben yüksek potansiyel getiri bekliyorum bu hissede arkadaşlar. Doğuş Otomotiv tarafına geçtiğimizde ise o da önemli bir hissemiz. Şu anlık Bollinger Bandı yavaş yavaş yukarı çıkma başlasa bile, Kaufman'ın ayrışmaya başlasa bile hala tam bir ayrışma yok. RSI, CCI, MACD seviyelerine baktığımızda yatay seyrin devam edeceğini gösteriyor ve en fazla 238 TL seviyesine çıkabilecek. En yüksek potansiyeli %4,5 olan bir hisse içinde ben aşırı sert alımları önermiyorum. Evet, bu hissenin 2025 yılında çok güzel para kazandıracağını düşünüyorum. Hatta Aralık ayından sonra Doğuş Otomotiv'in artışları başlayabilir. Uzun vade alacaksan al. 6-7 ay için veya 7-8 ay için alacaksan al. Ama 1-2 aylık süreçte Doğuş tarafında hala güzel, net bir yükseliş sinyali olduğunu düşünmüyorum. Baktığımızda Doğuş'un aracı kurum dağılımına Global, İş, Yapı Kredi, Meksa, BOFA alırken TEB Yatırım, Oyak, Vakıf, Yatırım, Finansman, Ziraat ve %50 diğer pay satmış. Olayımız şu. Kimse bu hisseden ümitli değil. 1-2 ay boyunca bir alıyor bir satıyor, bir alıyor bir satıyor. Genel olarak bir satış var piyasalarda. Kimsenin bu hissenin yükseleceğini en azından 1-2 aylık süreçte inancı yok. Bu süreç belli bir süre daha devam edecektir gibi duruyor. Diğer hissemize geldiğimizde arkadaşlar Astor hissemiz değerli bir hisse buradaki. Hatta şunu şuradaki yerini düzeltmemiz lazım, sonra düzeltiriz. Astor'da RSI ve CCI verileri anlamında bizlere güzel sinyaller veren, MACD seviyesi anlamında güzel sinyaller verse bile burada üst Bollinger Band daralması sorunuyla karşı karşıya bir hissemiz. Bu üst Bollinger Band'ının daralması süreci Astor'un potansiyelini belli oranlarda kısıyor. Evet, alt Bollinger Band yükseliyor. Gayet güzel bir durum bu. Hissemizi aşırı sert düşüşlerden koruyacaktır. Yani bundan sonra 72 TL altına Astor'un düşmesi gerçekten ama gerçekten zor. Yine de buna rağmen hissemizde şu anlık 80 TL, 81 TL seviyeleri gözükebilir. Belki bu ayın sonuna kadar veya Ekim'in ilk haftasında 84-85 bandı da gözükebilir. Ama ben genel olarak bu 85 ve 78 hatta 77 arasındaki bir aşağı bir yukarı grafiklerin 1-2 ayda devam etme ihtimali olduğunu, Astor'un yükselişlerinin Aralık-Ocak ayları gibi hatta belki Şubat ayı gibi gelebileceğini düşünüyorum. Değil mi? Teknik olarak hissemiz şu anlık 80 TL seviyesine kadar çıkabilirim sinyalini verdiğini görebiliyoruz. Aracı kurum dağılımına baktığımızda yatırım finansman, Osmanlı, Halk, QNB, HSBC alırken ve diğer %37'lik pay alırken Info, Garanti, Yapı Kredi, AK ve BOFA'nın satışları var. BOFA az satmış ve diğer pay satışı var. Öyle net olarak belli bir tahtacı değişimi yok veya net olarak belli bir satış dengesi yok. Sadece bu hissede şunu anlayabiliyoruz ki yine birileri bu hissemizin aşırı sert yükseleceğini düşünmüyor. En fazla 82-83 TL bandında kalır. Daha fazla yükselecek olmaz deniyor. Diğer hissemize geldiğimizde burada Kontrolmatik hissesini görüyoruz. Yine bizim için değerli hisselerden biri. Ama belli başlı dirençleri görebiliyoruz Kontrolmatik hissesinde. Aynı arkadaşlar Doğuş Otomotiv'de olduğu gibi belli bir üst Bollinger Band ve Kaufman sorunuyla karşı karşıya. Ama bunun sorunu daha kötü. Bunda üst Bollinger Bandı Kaufman'ın arkadaşlar altına sızmış ve bu durumda hissemizde belli bir yükselişi öngörmemiz gerçekten ama gerçekten zor. Belli bir yükseliş beklemediğimizi sizlere söyleyebiliriz. Ve böyle piyasalarda genelde hacimsiz olduğu için geri bir tepki düşüşü yapma imkanımız var. Hissemizde RSI, CCI ve MACD seviyede de güzel olsa bile buradaki özellikle 51 seviyesine değdikten sonra veya değmeden tekrardan kendimizi 49 TL bandında bulacağımızı düşünüyorum. En azından mevcut veriler o şekilde bizlere sinyal veriyor. Tekrardan 49 TL bantlarını yüksek ihtimal bu hisse görecek ve 1-2 ay daha burada 49-50 TL seviyelerinde yatay seyirde kalma imkanı var ki değişiklik olursa ben sizlere bunu paylaşırım zaten, öyle sürekli güncellemeleri yapacağım. Bu yüzden arkadaşlar abone olup bildirimleri açmayı mutlaka mutlaka unutmayın. Bu videoyu izleyen herkesin abone olması benim için çok değerli. Tek tuş gayet basit. Bir de beğeniye tıklarsanız mutlu olurum. Şimdi baktığımızda bunun dışında VMA seviyelerinin hangi seviyede olduğunu bakmamız lazım arkadaşlar. Burada yine 49.60 bölgesinde bir VMA seviyemiz var. Dediğim gibi bu bölgenin üzerinde kalıcılık sağlayamadık hala. Daha bir aşağı bir yukarı gidiyoruz 49.60 seviyelerinde. O yüzden 51 seviyesine geldikten sonra veya öncesinde tekrardan bir geri çekiliş yapma ihtimalimiz sert gözüküyor. Ayrıca süper trend verilerimiz 57 seviyelerinde çok çok negatif sinyaller veriyor. Hissemizde kısa vade büyük bir yükselişten bahsedemeyeceğimizi söylüyorlar. Baktığımızda Kontrolmatik'in verilerini arkadaşlar, Yapı Kredi %25'lik bir alışta Global, Oyak, Ak, Info ve %35'lik diğer pay alışı var. Bununla beraber Garanti, Halk, Ziraat, İş ve Filip alışları var. Pek fazla tahtacı, bakın Garanti %32 bu arada, görüyorsunuz siz de zaten. Pek fazla tahtacılar Kontrolmatik'e bulaşmamışlar. Aynı şekilde Doğuş Otomotiv'de de bulaşılmadığı gibi Kontrolmatik'te de tahtacıların öyle istekli bir hacmi Kontrolmatik hissesinde yok. Niye Doğuş ve Kontrolmatik'te bu yok? Çünkü Doğuş'un ve Kontrolmatik'in teknik görünümleri belli bir yükselişi veya düşüşü söylemiyor.
50, 51, 49 dedim bakın. Üstte 3 tane sayı söyledim videoda. Biri %2 yukarıda, biri %2 aşağıda. Bu hacimden çok para kazanılamaz. Doğuş için de aynı şekilde hep yatay sinyaller veriliyor. O yüzden piyasalarda da aracı kurumlar çok fazla parayı buraya sokmuyor. Bunun meali de arkadaşlar yatay seyir belli bir süre daha devam edecek olarak algılayabiliriz. Diğer hissemize geldiğimizde MIA Teknoloji gerçekten değerli bir hisse. 47 TL civarlarına kadar düşüşünü yaptı son günlerde. Ki teknikler negatif veriyordu. Buradaki 47.86 seviyelerine gelebileceğini söylemiştik. Direktmen nokta atışı yaptık da bu ben çok şey bildiğim için değil. Buraya mouse'umu koyuyorum, sen 47.86 yapıyor. Bir önceki destek bölgesi öyle. O çok şey biliyorsun falan değil. Herkes bilir. 47.78, 47.86 bu bölgeler bu hissenin destek bölgeleri. Yani burada baktım mouse'u getirdiğinizde karşımıza çıkıyor. Şimdi ne olacak dersen RSI seviyemiz hala negatif sinyal veriyor. CCI MACD seviyesi negatif sinyaller verdiğini görebiliyoruz. 2 gündür bu hissenin düşeceğini bilmek kolaydı. Asıl zorlu taraf bu. Yani 2 gündür düşeceğini söyledik. Bu düştü. Bu gayet basit bir teknik analiz. Açık açık gösteriyorlardı. Asıl şimdi destek noktasına gelmiş bir hisseden teknik analiz yapmak daha zordur. Şu anlık bir hissenin gelebileceği nokta 44 TL bölgesi. Bir sonraki destek bölgemiz arkadaşlar. Hatta 44,5 45,5 bölgeler. O bölgeler yani tam olarak nokta veremiyoruz. Buradaki 45.90, 44.90 olabilir. 45.50 olabilir. O bölgelere gelme ihtimali hala var. Bu hisse için daha çok yarınki açılış önemli. Yarın belli bir tepki yükselişi yaparsa bu hisse, yarın pozitif açarsa tekrardan 49 TL seviyelerine kadar kendini götürecektir. Bu hissenin bundan sonraki grafiğin dediğim gibi tekniklerden çok yarın nasıl açacağı, yarınki tahtacı durumu belirleyecek. Yoksa artık destek bölgesine geldik. VMA'ya baktığımızda aşağısında kapattık, bu sıkıntılı. Özellikle arkadaşlar yarın 48.5 üzerinde kalıcılık sağlamamız lazım. Süper trend tarafından negatif. Yani dediğim gibi yarın 48.5 üzerine kapanış yaparsak buradaki 47.80 seviyesi aşağı doğru kırılmaz. Ama yarın da 47.80 yani negatif bir kapanış veya bu 47.60 48 bölgelerinde direktmen 48'den bahsediyorum. Bir kapanış yaparsak risk hala devam eder. Net nokta 48.5 bölgesi üzerinde kapanış bu hisseye şart. O olmadan alışlara başlamak mantıklı değil arkadaşlar. Baktığımızda Garanti, Ziraat, İş, QNB, BOFA alışı var. Hepsi homojen şekilde dağıtılmış bakın alışlar. Diğer pay %35 almış. Bununla beraber yatırım finansman ünlü, Ahlatçı, TEP yatırım, Deniz satmış. Tahtacı işlemi var mı? Var.
Tahtacı işlemi gayet var. Birileri bu hisseyi bilerek isteyerek bugün düşürmüş. Hem yatırım finansman %37 satış, ünlü %27 satış yaptıysa orada bir şey vardır. Bu hisseyi arkadaşlar düşürmek istediler. Dediğim gibi destek kırılırsa bu bölgedeki 45,5-44 TL bölgelere kadar düşüş devam edecektir. Kırılım olmazsa yarın Bank of America özellikle alış tarafına geçerse, bugün de alış tarafına ama daha yüksek bir alışa geçerse veya yatırım finansman ünlü alışa geçerse tekrardan 49 TL seviyesinde bu hissemiz görür. Baktığımızda Argotek hissemize önemli bir hisse yine. Şu anki verilere göre arkadaşlar RSI, MACD ve CCI verilerinden anladığım kadarıyla bakın net bir şekilde bunu söylüyor. Hissemizde yatay seyir belli bir süre devam edecek. Şu an minik bir artış yaptı. Dedim ki 15.69 ve 16.82 bantlar arasında hissemiz bir iki hafta daha yatay seyir yapma ihtimali söz konusu gibi bir sinyal alıyoruz. Bakın 16.82, 17 ve buradaki 15.76 bölgeleri arasında, yani %8'lik bir paylık arasında yatay seyir devam edecektir. Genel olarak dersen ne algılarsın? Yarın yüksek ihtimal 16.38 seviyesinin görülme ihtimali söz konusu. Veya işte 16.60 seviyesinin görülme ihtimali söz konusu. Tabii ki endekste büyük bir çakılma gelmezse. Baktığımızda süper trend verimiz arkadaşlar 18.68 18.62 seviyelerinde pozitifleşmesi çok zor. VMA seviyesinde üzerinde dolaşıyoruz. O yüzden belli bir süre yatay gitme ihtimalinin çok daha sert olduğunu görebiliyoruz. Baktığımızda Argotek'te kim almış? TEB Yatırım, Halk, HSBC, BOFA, Deniz ve satış tarafında arkadaşlar Ziraat, Almus, Gedik, Oyak ve diğer paylar. Yani alış tarafında diğer %26, satış tarafında diğer %38. Net bir hacim yok. Belli bir oranda arkadaşlar bu hisseyi minik oranlarda yükseltip 16.60-16.70'e kadar yatay seyirde götürebilirler gibi bir durum algılanabiliyor buradan. Ford tarafına geldiğimizde Ford da bizim için önemli bir hisse. 947 bandına bakın. Buradaki 920 bandına değdi. Yine tam dediğimiz gibi 915-920 bandlarına geldi. Oradan tepki yükselişini yaptı. Yüksek ihtimal Eylül'ün sonunda veya Ekim'in ilk haftasında da 1000 TL 980 TL bantlarını görecektir. Şu anki teknik sinyalimiz hissenin 958 TL seviyelere kadar çıkabileceğini gösteriyor. Genel olarak teknik görünümden bunu anlayabiliyoruz. MACD hala tam toparlanmasa bile RSI, CCI verilerimiz güzel seviyelerde. Ayrıca 2 gündür arkadaşlar pozitif bir şekilde Kaufman'ın üzerindeyiz. Bunun dışında süper trend verilerimize pozitif sinyalleşme oldu. Süper trendimiz güzel bir sinyal verdi. VMA seviyemizin üzerine çıktığımız için 960 TL, 958 TL bantları gözükebilir.
Baktığımızda %80 payla ünlü aldı arkadaşlar. Tahtacılar bu hisseyi yükseltti. Bakın Oyak, İş, Ak, Yatırım Finansman ve diğeri neredeyse hiç payı yok. Bunun olayı şu. Direktmen Bank of America üzerinden Virman yoluyla ünlüye pay geçirilmiş yüksek ihtimal. Diğer satıcılar çünkü TEB Yatırım, Global, Garanti, Halk ve diğer pay, yani Oyak %10'luk bir alış yapabilmiş. Ünlü tek başına bu hisseyi taşıdı. Ne zaman ki ünlü satış tarafına geçer bu hisse tekrardan düşmeye başlar. Çünkü şunu ben arkadaşlar düşünüyorum. Evet, Eylül'ün sonunda veya Ekim'in ilk haftalarında hisse 980.000 TL seviyelerine gelecek. Ama bu 980 TL 1000 seviyelerinden sonra veya işte bir hafta sonra 980 seviyesi gözüktü veya yarın 980 seviyesi gözüktü. Tekrardan 940 bandına düşecek diye düşünüyorum yani. Bu 1000 TL 950 TL, 1000 TL 950 TL bantlar arasında belli bir süre yükselişler düşüşler olacağı için 1000 TL seviyesine falan geldiğinde bir ünlü satışı görürseniz direktmen oradan kaçın. Özellikle trader arkadaşlar uzun vade için gayet uygun olduğunu düşünüyorum. Spolesler tarafında 4.82 seviyesindeyiz. MACD ve CCI pozitif verse bile RSI seviyemiz pozitif sayılmaz. Hissemiz 4.80 bandında belli bir süre yatay seyir yapacak gibi bir teknik görünüm olduğunu görebiliyoruz. Daha yatay bir teknik görünüm var. Spolesler tarafında da Global, Info, Ziraat, Yapı Kredi, Ak ve diğer pay almış. Deniz, Bofa, İş, Yatırım, Finansman, Türk İş satmış. Belli oranda tahtacı alış satışları var. Kendi aralarında hisse döndürüyorlar. Bu da hissemizin belki 4.60 seviyelerine inebileceğini ama genel olarak aşırı sert düşüş ve yükseliş yapmayıp yatay seyirde ilerleyeceğini düşünüyor. Bu 4.60 seviyeleri falan makul seviyeler. Bu 4.60 5 TL seviyesi arasında yatay bir şekilde bir aşağı bir yukarı gideceğini gösteren bir grafik söz konusu. Genel olarak benim diyeceklerim bu kadardı. Siz de arkadaşlar bu seri eklememi istediğiniz sizlere yorumlar yazabilirsiniz. Ayrıca dediğim gibi sizden ricam birer tuş abone olup bildirimleri açıp ayrıca videoyu beğenmeyi unutmayın. Bana destek vermek ve daha fazla içerik için de katıl tarafına gelebilirsiniz. Hepinize, ailenizle mutlu, bol kazançlı iyi günler dilerim.